Hoş geldiniz tekrardan. Geldik efendim yine bir günün final anına. Bakalım çeyrek altın hangi gelinimizin olacak, hangisi yakasına takacak hep beraber belirleyeceğiz. Şimdi bugünün en yüksek puanını alan gelinimiz çeyrek altının sahibi olan gelin. Açıklıyorum, açıklıyorum, açıklıyorum ve Zeynep.
Biliyordum ben.
Şöyle alayım ben sizi. Zeynep şöyle de alayım.
Hak ettim, aldım. Teşekkürler.
Bu kaçıncı? Beş mi oldu?
Evet.
Beş tane çeyrek altının sahibi. Beşli bilezik var.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun kızım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Hayırlı olsun bize.
Ee, tekrardan.
Bence kıskandılar. Ağızlarının ucuyla da hayırlı olsun dediler.
Salı günkü puan durumu şöyle. Zeynep on sekiz, Ayşe on beş, İlayda on beş ve Ümran on dört puan.